Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Bugünkü modelim güzel, şöyle çeyizlik bir model. İsterseniz çiçekli yazmanın üzerine yapabilirsiniz. Ben düz yazma bugün seçtim. Model yazmam olduğu için şöyle güzel bu iki rengi kullandım. Siz değişik renklere ve değişik yazmanın üzerine yapabilirsiniz. Şimdi şöyle iplerimi kenara alırken sizden ricam, eğer siz de kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz hanımlar, değerli takipçilerim, e, her gün yeni bir e, evet şöyle yazmamı, şöyle zürafalarımı çektim. Hemen şöyle bir iki tane zürafa yapacağım. Evet. Hemen şöyle zürafamın içine girdim. Şöyle bir kirpik yaptım. Kirpiğin tepesine girerek şöyle tekrar şöyle bir yaprak yaptım. İpimi aşağı atıyorum. Şöyle iki tane kirp ve zürafa yaptım. Üçüncü zürafaya dönerek şöyle bir kirpik yaptım. Ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Evet. Ara modelim bu şekilde. Daha doğrusu e, yazmamın şöyle alt kısmını bu şekilde ilerleyeceğim. Modeli bunun yapraklarının üzerine işleyeceğim. Hemen tekrar zürafaya döndüm. Ve şöyle bir kirpik yaptım. Şöyle kirpiğin içine, tepesine düğmemi attım ve tekrar ipimi aşağı attım. Arada üç tane zürafa yapıyorum.
Ben dördüncü zürafaya, pardon üçüncü zürafaya dönüyorum. Arada üç zürafa bırakmam lazım. Ve hemen şöyle tepeye düğümümü attım ve ipimi aşağı atıyorum. Şimdi modelimin alt kısmı bu şekilde sırayla birinci sıramızı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi alt kısmını bu şekilde minik yapraklarla yapıp bir üst kısmı tekrar beraber olacağız. Evet, alt kısmına bakın bu şekilde ilerledik. Şimdi köşede bir tane bırakıyorum. Ve hemen ikinci yaprağıma mavi iple düğümümü atıyorum. Bu şekilde hemen şöyle şöyle kirpik yapıyorum. Hemen alt kısmına uygun şöyle minik yapraklar yapıyorum buraya. Hemen ikinci yaprağımı yapıyorum. Hemen yaprağımı yaptım. Şöyle hemen ipimi aşağı atıyorum. Üçüncü yaprağımı yapıyorum. Dördüncü yaprağımı. Evet. Şöyle dördüncü yaprağımı da tamamladım. Şimdi ipimi kopartmadan bir diğer yaprağı atıyorum. Ortadaki ipi daha sonra alacağım. Hemen şöyle düğümümü attım. Hemen şöyle bir kirpik.
Bu şekilde. Burada da dördüncü yaprağımı yapacağım. Evet. Şimdi hem bu aradaki iplerimi alacağım. Hem de şöyle buradaki ipimi de alıyorum. Şimdi alt kısımdaki yapraklarımı tamamladım. Şimdi hemen bir üst modele geçeceğim. Burada da sarı ipimi alıyorum. Ve ilk yaptığım yaprağa şöyle düğümümü atıyorum. Hemen diğer yaprağı attım. Ve burada bir yuva yaptım. Yuvanın içine girdim. Şimdi bu sarı iple de şöyle yaprak yapacağım tekrar. İkinci yaprağımı yapıyorum. Üçüncü yaprağım. Ve buraya da sarı ipte dört tane yaprak yaptım. Hemen şöyle dördüncü yaprağımı da yapıyorum. Evet. Bu şekilde dört tane yaprağımı yaptım. Şimdi araya şöyle iki tane bırakıyorum. Hemen şöyle iki, üç tane bırakıp yeterli bence. üç tane aralık yapıyorum ve modelimin aynısını bu diğer yaprakları da yapıp geliyorum.
Evet, bu şekilde modelim, bugünkü modelim bu şekilde oldu sevgili hanımlar. Değerli takipçilerim. Şöyle her türlü yazmaya yakışacak hoş ve güzel. Şöyle dört tane araya bıraktım, bence tam ideal. Dört tane ideal bir ara model bu modele göre. Evet. Bu modeli de şöyle dört yüze yapabilirsiniz. Fiyat bilgisi yazmayla beraber bu fiyatları veriyorum tabii ki. Evet. Modelim bu şekilde. Umarım size beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.